Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese merhaba. Yeni bir arızamız ve yeni bir aracımızla karşınızdayız. Aracımız Volkswagen Golf arkadaşlar. bir altı düz motor. Arkadaşlar aracımızın yaklaşık bir on gün veya on beş gün önce aracımızın yağ bakımını yaptık. Ee, bujilerinde problem vardı, onları giderdik. Fakat aracın yağ bakımını yaparken buradan yedek su bidonumuza baktığımızda e, tortu tortu lekeler vardı. Pembe pembe. Arkadaşlar bunu müşterimize söylediğimizde e, kalorifer temizliği yaptırmış kendisi. İlaç atmışlar içine. Biz de e, ilaç pisliğidir veya tortusudur dedik. Aracımızı e, yolladık. Ondan sonra bir hafta sonra e, aracın suyunun değişmesini önerdik. Kendisi de bize suyu değiştirmek için dün bıraktı. Fakat araçta gördüğümüz kadarıyla motor suyunun motor suyunun içine yağ karışmış arkadaşlar. Genelde bu soğutucudan dolayı oluyor. Ama bu araçta soğutucu yok. Yağını da eksilme gördük. Dolayısıyla aracın e, ilk önce bir ihtimal diye e, yedek su bidonunun temizliğini yapacağız. Su sistem temizliği yapacağız ve radyatör tıkayıcı koyacağız. Ama dediğim gibi ihtimal ve geçici bir çözüm. Normalde bu aracın silindir kapak sökülmesi lazım. Yani yarım motor. Contası kontrol edilmesi lazım. Contadan sonra motor da teste sokulması lazım arkadaşlar. Yani motora kadar gidebilir çünkü aracın motor yağı motor su sistemin içine karışıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ilk etapta silindir kapak, yarı motor diyelim yani. Contadan dolayı karıştırıyor. Genelde bu olayı soğutucu olan arabalarda soğutucuyu değiştirip bu sorunu çözüyoruz. Fakat bu araçta arkadaşlar soğutucu yok. Dolayısıyla direkt motora geliyor iş. İlk etapta dediğimiz gibi silindir kapağı ve motor problemi var. Ama biz bir nevi şansımızı deneyeceğiz. Aracın sistem temizliğini yapıp arkadaşlar ilacımızı attık. Sabahleyin ben bidonu söktüm. Dün daha koyuydu. Birazcık temizlik yaptım lifteyken. Yağ yere akmasın diye. Şimdi bu ikinci, üçüncü turumuz olacak. Size göstereceğim şuradan arkadaşlar boşalan pisliği. Evet. Gördüğünüz gibi ilaçlı su boşalıyor. Buradan devir daim yapacak arkadaşlar. Ben de buradan suyu açacağım. Suyu koyacağız içine ve yaklaşık dediğimiz gibi bir iki saat temizlik yapacağız. Aynı Volkswagen Caddy'ye yaptığımız gibi. Bakalım temizlik yaptıktan sonra ilacımızı koyacağız ve bir hafta müşterimiz kullanacak. Neyle karşılaşıyoruz, ne oluyor? Göreceğiz, bakacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, çıkan yağlı pislikleri görüyorsunuz. Şu an suyumuz boşalıyor geri dönüşten. Şöyle göstereceğim. Biraz suyumuzu kısalım arkadaşlar. Şöyle hemen. Evet, suyumuzu kıstık. Fazla taşmasın. Yavaş yavaş suyumuz boşalsın. Evet, suyumuz boşalıyor arkadaşlar. Bir yandan da doluyor. Size göstermek istedim eski çıkan pislikleri. Yağlar yavaş yavaş çözülüyor arkadaşlar. Evet, bir iki saat temizliğe başladık arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şu an aracımızın üçüncü su boşaltma ve yenileme işlemine geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada köpüklü ilacımızın suları çıkıyor şu an. İlaç vardı arabanın içinde. Gördüğünüz gibi ilaç şu an aracın içinden atıyoruz ilacı. Şu an arkadaşlar ilacı boşalttıktan sonra aracın ilacını koyacağız. İlaçtan kastımız yani tıkayıcıyı koyacağız. Bakalım müşterimiz yaklaşık bir, bir hafta on gün kullanacak araçta. Tekrar motor suyuna yağ karışıyor mu kontrol edeceğiz. Tekrar devam ederse zaten ileriye dönük bu aracın silindir kapak sökülecek arkadaşlar ve kontrolleri sağlanacak. Gerekirse motor sökülecek. Şu an ilaç aracın içinden güzelce akıtıyoruz. Bidonun etrafını da böyle yıkayalım sıcak suyla. Evet arkadaşlar, ilacı koyarken tekrar videoyu alacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, Golf'ün temizliği bitti. Olduğu kadar arkadaşlar, çünkü inceden inceden yine yağ verecek araç. Dolayısıyla bir sızıntı önleyici koyacağız radyatör. Bakalım bir hafta on gün sonra ne oluyor ne bitiyor göreceğiz. Evet, kapağımızı açtık arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Güzelce çalkaladıktan sonra sızıntı önleyiciyi koyuyoruz arkadaşlar aracımıza. Mavi karışım. Evet, şu an ilavesini yaptık. Zaten üstte yağ tortularını görüyorsunuz. Yani bizi, müşterimizi bir, bir ay idare etse yeter Allah'ın izniyle.
Şu an işlemimiz tamam. Bir hafta on gün sonra ne oldu? Tekrar video alacağım ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizlere destek olmayı unutmayın. YouTube kanalımızdan. Allah'a emanet olun.